Suyun genleşmesi diğer sıvılardan farklılık gösterir. Su 0 santigrat dereceden sonra ısıtılmaya başlandığında suyun artı 4 santigrat dereceye kadar hacmi azalır, öz kütlesi artar. Artı 4 santigrat dereceden sonra ise suyun hacmi artar. Bu aralıktaysa öz kütlesi azalmış olur.
Öz kütlesi büyük olan sıvı altta olduğu için denizlerin alt kısımlarında sıcaklık artı 4 santigrat derece civarındadır. Suyun bu özelliği soğuk havalarda sudaki balık ve canlıların yaşayabilmesine, önce üst tabakasının donmasına olanak sağlar. Kışın buzlu yüzeyden itibaren derinliklere inildikçe sıcaklık artı 4 santigrat dereceye doğru artar. Kışın biz donarken deniz altındaki canlılarsa rahatlıkla yaşayabilir.